Forex'in doğru adresi F X T C R'den herkese günaydın. Dün gerçekleşen gelişmelere baktığımızda A B D hisseleri gösterge endekslerin geçen gün yaşadığı düşüşlerin ardından yatırımcıların Fed'in ne zaman varlık alımlarını azaltabileceğine dair ipuçlarını aramaya devam etmesiyle hafif düşüş yaşıyor. Avrupa hisseleri, şirket bilançoları ve güçlü ekonomik verilerin Merkez Bankası'nın teşvikleri kısmasına neden olacağı söylentileriyle gerileyerek son bir aydaki en büyük iki günlük kayıplarını kaydetti. İngiltere'de işsizlik oranı son zamanlarda gelen ekonomik güçlenme sinyalleriyle beraber üçüncü çeyrekte gerileyerek Bank of England'ın belirlediği hedefe daha da yaklaştı. İşsizlik oranı yüzde yedi nokta altıya düşerek iki bin dokuz yılından bu yana en zayıf seviyeye geriledi. Emtia tarafında ise altın artan talebin Fed endişelerine ağır basması sonucu son bir ayın en düşük seviyesinden yükseldi. Bugün takip edilecek önemli gelişmeler: dokuzda Almanya çeyreklik büyüme verisi, on otuzda Hollanda yıllık büyüme verisi, on birde Avrupa Merkez Bankası aylık raporu, on bir otuzda İngiltere aylık perakende satış verisi, on ikide Avrupa çeyreklik büyüme verisi, on beş otuzda A B D haftalık işsizlik başvuruları verisi, on beş otuzda Kanada ticaret dengesi verisi, on yedide F O M C üyesi Yellen'ın konuşması gerçekleşecek. Gelelim Euro dolar analizimize. Euro dolar grafiğimize baktığımızda paritenin bir otuz dört altmış yedi seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Bu seviyedeki ilk direncimiz bir otuz beş kırk beş, ilk desteğimiz bir otuz dört sıfır altı seviyesidir. bir otuz, bir otuz beş kırk beş direncinin yukarı yönlü kırılması durumunda ikinci direncimiz bir otuz altı yirmi sekiz, bir otuz dört sıfır altı desteğinin aşağı yönlü kırılması durumunda ikinci destek seviyemiz bir otuz üç kırk beş seviyesidir. Değerli yatırımcılarımız, sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka f x t c r nokta com adresimizi ziyaret ediniz. Hepinize bol kazançlar.